Yemek Bulutu kanalına hoş geldiniz. Bugün bal kabağı tatlısı yapacağız tencerede. Kabaklarımızı yıkadık. Bu şekilde doğradık. iki kilo bal kabağımız var. Şimdi bunları tencereye koyuyorum. Üzerine bir kilo şeker döküyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapattıktan sonra taşmaması için ara ara kapağını açacağız. Bal kabağımız pişti. Toplamda bir buçuk saat kaynattık biz bunu. Altını kapattık. Şu an pişti. Evet, bal kabağı tatlımızı servis tabağımıza aldık. Şimdi üzerine tahin dökelim. Tahinsiz de güzel oluyor ama tahinli de ayrı bir lezzeti oluyor. Nefis bir bal kabağı tatlısı yaptık. Afiyet olsun.